Ve yarı dışarıda ararken can içinde bir cananmış. Aşık diyor, dağlarıyla taşlarıyla zikredeyim Mevlam senin, kurtlarıyla kuşlarıyla zikredeyim Mevlam senin, dağlar taşlar, kurtlar kuşlar, inler cinler, melek ferişte, enbiya evliya, Allah'ı zikrediyor. Senin için zikretmiyorsun. Kurbağalar, tosbağalar, karıncalar, sinekler. Şimdi gör, görsek, şimdi ağaç da zikrediyor. Gelen rüzgar, rüzgar zikretmesi gelemiyor. Hiç esnemenin çaresi yok. Allah o yolu açtı mı zikrediye de geliyor. Rüzgar estim esti mi ağaçlar iki taraflı ağaçlar da zikrediyor o zaman. Biz görmüyoruz. Allah'ı zikretmeyen hiçbir şey yok. Sen niye zikirden uzak düşersin mübarek adam? Yarın mahşere gideceksin. Burada evini yuvanı kurdun. Burada bir kilimin attın, bir hasırını attın, gözüm kabre ne saracaksın? Mezara ne saracaksın? Sen niçin gaflette uyanmazsın? Niçin kabre sen?
Nasıl?
O gittiğin yerde ders vermişsin. Burada arkadaşlar ders olmayanlar bana yakın gelsin ki ders ver. Vakti Efendi istirahate çekilecek, gidecek. He?
Mısır'a ders alacak.
Evet, yirmi sene üç yüz günde bir defa. Allah elinden elini. Adana'da işte dünyalık. Ben onu burada olsaydı getirerdim ama Mısır'da o yanında olmazsa ne olmuyor. Mısır biçilmesi aynı günde biçilirse, mısır yatırılmazsa ikinci günü çürüyor üst üste, yanıyor yani. Yandı mı çürüyor. Sonra sözümüne hayvan da yemiyor yani. İşte onun için bir şey yapıyoruz.